Bana da o lazım zaten.
Biz de seni bekliyorduk. Nerede kaldın? Ne yapıyorsun Yiğit?
Kalk! Kalk! Kalk!
Müdahale edin. Bir şey yapın. Öldürecek onu.
Tasalanma. Burada benden izinsiz kimse kimseyi öldüremez.
Niye beklemedin lan ha? Niye beklemedin? Niye bırakıp kaçtın ha?
Polis peşimdeydi. Minibüsü kurşunladılar. Üstüne bir de telsiz bozuldu. Ne yapacaktım ki başka?
Senin yüzünden az kalsın delik deşik ediyorlardı beni.
Ben de delik deşik olacaktım. Yanlış anlamışım diyorum sana. Git dedin sandım.
Bana oyun oynama gölge. Bana oyun oynama.
Korkma, korkma oğlum, korkma.
Bana sakın oyun oynama gölge. Sakın.
Daha dün girdin aramıza, bugün efelik taslıyorsun. Haddini bil, sabrımızı zorlama.
Yeter bu kadar. Yeter! Hadi belgeyi verdi Arat Beyler yola çıksın.
Arat Beyler bir müddet daha misafirimiz olacak. Maalesef.
Ne diyorsun sen? Yoksa alamadınız mı?
Eğer korkup kaçmasaydı belge bizdeydi.
Sendeydi belge. Sen kaybettin.
Alamadınız yani o belgeyi öyle mi? Nasıl?